Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün X P koridorunda Arlot oynayacağım. Pikler bu şekilde. Evet. Arkadaşlar ben bu hero'nun saçmalığını tek maçta anladım. Şimdi niye diyeceksiniz? Abi bir insan tank kasıp da hayvan gibi vuramaz. Yani saçmalıktır ya. Amblemlerini de bu şekilde arkadaşlar. Ölümsüzlük yerine bir Athena yapacağım. Gusla şey için. Ee, nedir ismi? Selena için. Baksana abi ya. Şöyle hadi oğlum. Hadi sana bay bay. Bu kadar abi. Gördün mü? Hiçbir şey yapmadım bile la. Douglas bana oynar mı oynar abi bu arada. Çok güzel abi, ben kaçar. Direkt abi gök gürültüsü kemeri yapıyoruz. Arkadaşlar gök gürültüsü e, kemerinin şöyle bir şeyi var. Yani size bekleme süresi can mana her car turt verirken ekstra olarak bir de gerçek hasar vurmanızı da sağlıyor. Hatta Clint oynayan oyuncuların çoğu da bunu gayet abi iyi bilir. Yani çok muazzam bir item. Slow da atıyor abi ekstra olarak. Ya daha ne istersin de Tig'in bana şuradan bir görüş vermesi gerekiyor. Gus şuraya bir yere pusmuş olabilir çünkü. Kaplumbağa bu taraf. Aha Gus yukarıda. Yapma ya. Kötü oynadım. Lan Gus'u bir an gördük. Heyecan yaptık. İyi mi? Hadi oğlum. Bir dört level oldum mu yeterli bu arada. Kafasına bu arada dürtme amaçlı vurabilirim. Haydi. Adamın skill atmasını bekliyorum bu arada. Bir saniye. Sana az bir şeycik bekleteceğim ben. Ama bunu alırsan sen dört olursun. Canım da az. O yüzden gram artistik yapmam da bu arada. Yapma be. Lan var ya, ilk yeteneği vurabilsem ölmeyeceğim ha bu arada. Neyse abi, word word güzel. De kanka. Bak kaplumbağa hala burada. Kaplumbağaya saldırmıyorsunuz. Üst koridordasınız güzel kardeşim benim ya. Lan şu orman işini bir öğrenemediniz ya. Ya abi normalde şu an çoğu ya bu adamların gank atmış olması gerekiyor. Al adam kasıl bin sekiz yüz yetmiş altı oldu bile. Anasını şansına. Fiskesini attı ama. Şöyle. Hadi arkadaşlar. Abi sekmek için bu arada güzel hamle yaptım da. Tamam şöyle. Tamam çok güzel abi.
Çok güzel. Sıkıntı yok. Hiç sıkıntı yok abi. Bu arada Gus'un geldiğinin en başında ben fark etmedim. Çünkü üst, kor- üst koridordaki e, adamların ne yaptığına küçük haritadan falan bakıyordum da. Abi bak aldı adam. Kanka defol git. Bak yemin ediyorum bir komboyu yatırırım seni. O şu an çoğunun rahat takılmasını istiyorum bu arada. Tamam güzel. Hadi abi. O neyin oğlum? Bak sen. Hadi lan. Ana pasifim tek tetiklenmedi. Pasifim tetiklenseydi bu arada yarmıştım kafasını. Abi yapılacak bir şey yok, çimen pususu. Şöyle. Adam işaretimi de aldı ama boş. Hadi. Abi yapacak bir şey yok. Rush. Vur abi şöyle. Aa ölmüş lan çoğu. Evet tabi efendim. Gelsene bir. Gel gel. Bak bakayım ne var burada. Ya şimdi Arlot'a da bir de ben pek hakim olmadığım için arkadaşlar elimden geldiğince komboyu tutturmaya çalışıyorum. Çünkü yani komboyu tutturmam demek benim yani kazandığımın hani hey hey hey. Tamam sorun yok. Hadi. Hadi öl. Çok güzel. Abi görüyor musun? Tank kasıyorum ama çatır çutur da vuruyorum ha. Affı yok oğlum bu çarın ya. Çok saçma bir şekilde bu çarın affı yok abi. Baksana abi çatır çutur. Şunu da vur abi seri bir şekilde. Ee, direkt şey yap, e, kuleyi alacağım arkadaşlar. Bundan sonra gank atmayı oynayacağım bu arada. O Gus'u fazla kastırmasınlar. Yoksa abi sonrasında bela olacak. Derken Gus'a üçte üç attırdınız. Yuh. Şaka mısınız abi siz? Bakayım yetişmeye çalışacağım ya bu arada. Pek sanmıyorum yetişeceğimi de ama. Gus'un Blues var mı? Yok. Olaydı bir pusu da hallederdik de Gus'u.
Hadi gel oğlum. Bu gitti. Kuleyi de verdik. Şöyle seri bir şekilde abi. Elimden geldiğince pasif çalışıyorum. Lancelot gibi de kaymaya da çalışıyorum zaten. Bunun üstüne çok seri bir şekilde Athena çekeceğim. Normalde e, vahşi güç zırhı daha çok iş görür. Ama şu anlık bu şekilde oynamak gayet bence daha mantıklı. Şuna da eyvallah. Yapma be. Güzel dürttü. Çok güzel abi. Midi de aldık mı? Tamam, mis gibi. Athena'ya dön. Dön dön dön. Ben de şu arkadaşı bir avlayayım kendimce. Burada mı? Aa nereye? Ya şaka mısın oğlum ya sen? <laughs> Ya, ya adam hayatındaki tüm şansı bence, bence burada kullandı bu arada. Bu ne yapıyor la? Bu ne yapıyor? Aa. Hadi sana da eyvallah. Gelir mi? Gelirse bu arada kaldırıp vururum onu. Kanka oynayabilirsin bu arada bence. Şunu şöyle vur. Hadi. Hadi. Oğlum tüm skill'leri yedim ya. Abi bizim takım aşırı kırılgan bu arada. Athena çekmeye ne zaman başlayacaklar? Yani güzel hasar da çıkardım da hepsine. En son bir korkunç silahla abi halledilmeyecek bir sorun değil bu arada. Şunu satayım, birazcık daha gold gelsin bana. Athena'yı bir tık daha seri bitirmek istiyorum. Zaten Athena'yı seri bitirirsem abi benim için her şey rahat. Kanka o midi salmazsan var ya adamsın bu arada. Saldırsana kanka. Yani şu an bir iki kişiyi falan düşürsek anca abi. Keser bizi. Gel sana ben görüş vereceğim, gel. Allah'ın adamlara ben görüş vereyim. Buralar da temiz. Kuskufra hepsi orada. Bizim çocuklara bir desteğe gideyim. Tamam. Abi şuradan kendimi göstermeyeceğim. Abi ultiyle kaçtı. Yapma ya, sen şaka mısın oğlum? Alev atışını da gitti. Gel gel gel, toplan la toplan, bizim çocuklar burada. Ne yapıyorsun?
Güzel, yetişebilir miyim acaba? Abi niye gitmiyor benim çar? Affedersin de. Orada da değil. Bu orada. Tamam, çok güzel. Ne yapıyorsun Gus? Sen var ya, iyi bağımlılık oldu ha sende bu iş. Anlamsız şekilde. Aç abi, aç aç aç. Boş ver şimdi, orayı aç. Tamam, gayet güzel. Ben yedim mi gerçekten de ya? Kanka yetişmeye çalışacağım da idare et. Ya hay senin ben zürriyetini. Haydi. Çok güzel. Şuradan çok seri bir şekilde o Moskova yetişebilirsek. Var ya. Attı çocuk. Kestim de helal. Çok güzelsin. Ee, direkt Lord abi. Lord'a geçsin herkes. Tamam, sorun yok, sorun yok, sorun yok. Çık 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 çık. Boş ver, çık. Çık güzel kardeşim bak. Gebereceksiniz. Çıkın. Bak mid gitti. Mid'den bir kule daha verdik. Umarım tik tutmuştur bu arada. Çok güzelsin lan tik. Adamsın adam. Ve bizim adam sanki aşağı yattı gibi. Nerede la bunlar? Burası temiz. Kanka şu çoğuyu bir yatıralım. Ben geldim geldim. Öldü, çok güzel. Gel. Gel gel gel, toplan toplan toplan. Toplan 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 toplan. Tamam, siz bir önde durun abi. Ben şuradan bir adam geçirmemeye yeminliymişçesine oynayayım. Çok güzelsin be. Şu kadar ya. Ne yapıyorsun kral? Hadi. Yallah köyüne. Şöyle be. Bozuk bozuk abisi bozuk. Vallahi bozuk ya, ben boşuna demiyorum bozuk. Gir. Gir gir gir. Boş ver. Gus hızlısın bakıyorum aslan parçası. Açtı mı kuleyi? Tamam, o yattı aşağı.
Çok güzel. Gus ultilerin çoğunu var bana karşı. Adam şey yaparak la kaçtı. Kaçmak için kullandı ha. Bir kez öldürmek için girdi, ondan da sadece onu öldürdüm. Kanka. Ulan kötü tosladık. Abi hala görmüyor ki kimse beni. Hala bak kimse beni görmüyor. Ya midde fight var abi. Adamlar saçma sapan yerde ya. Vurdu. Hadi oğlum. Lan bir iki düz vuruş, bir iki düz vuruş. Heh şöyle ya. Güzel abi güzel. En azından kule mule aldık. Bizden biri yattı başa. O Moskova var ya, topunuzu kesecek abi, topunuzu. Bak nasıl sat, satmaya başlayacaklar yavaş yavaş. Ver abi şu zırh delmeyi de. Bakayım yetişebilirsem oynayacağım bu arada. Tamam, Moskova şurada. Abi. <laughs> Adamlara var ya, kombonun zillesini yaptım, zillesini. Ya. Oğlum. Şu hero'ları banlayın banlayın. Vallahi bak. Adamlar neye uğradığını şaşırır lan. Gel. Tuttu. Sorun yok. Gıdıklıyorlar şu an beni hepsi. Hmm, şuradan bir yerden. Uf, şey. Hadi oğlum. Oğlum öleceksin öleceksin. Kaçarın yok senin. Öleceksin. Öleceksiniz. Kaçarınız yok. Gir. Gir abi. Saldır saldır, ben seni kollayacağım. Sen saldır. De Lord iyi vuruyormuş bu arada. Az önce onu öğrenmiş olduk. Vur vur vur. Hadi lan. Hanabi gıdıklıyorsun oğlum sen. Lord kesti bizi ya. La Lord vurdu ha tüm hasarı bana.
Oh no. Bu arada bizim Tige var ya. Sekmez. Yok abi, kalabalık orası ya. Koridorları ittirin de bitirelim artık vallahi. Dakika on altı. Yeterli abi. Adam olana fazla bile. Gel. Tek hızlı gel. Ben gideyim bizim şu çocuğu tutayım. Ölmesin. Gel. Gel gel gel, toplan. Toplan abi, şurada bitirelim fight'ı. Toplan. Abi şaka mısın ya? Arkada çoğu varken tanka zıplamak nedir be güzel kardeşim ya. Haydi helal lan size. Bitti bitti, maç bitti. Çok güzel abi. <laughs> Helal lan. Ulan var ya, şu tankı orada sekmeseydim var ya. Çok rahat killerim vardı bu arada. Her iki takımın da eline koluna sağlık ya. Güzel maçtı bu arada. Vallahi. Ama sorun şurada, benim elimdeki çar abi çok saçma ya. Abi tank kasıp da hayvan gibi hasar vurmak nedir? Gördünüz arkadaş, orada attığım komboyu var ya. Yani kimse atamam. Yani kimse demeyeyim de yani. Abi çok sıkıntılı. Yani vurduğum hasar normal değil. Hem tank kestim hem nişancı kestim yani destek de attılar bana eyvallah ama. Ya o da bir yere kadar. De şeyleri bakamadık ya, bir bakalım geçmiş. Arlot'la kazandığım son iki maç. Arkadaşlar her iki takımın da eline koluna sağlık tekrardan. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Kanalıma abone olup like atarsanız memnun olurum. Atmazsanız da canınız sağ olsun. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.